Dün pazar sabahı ailemle beraber 7 yaşındaki yeğenim ve komşumuzla beraber kahvaltı yaparken böyle bir olayla karşılaştık. Babamın aldığı ekmeğin içinden böyle bir jilet çıktı. Tam ağzıma atmak üzereyken fark ettim ve bunu ya 7 yaşında yeğenim vardı. O fark etmeyebilirdi ona denk gelse ya da diğer aile üyelerime denk gelse fark etmeyebilirlerdi. Ben fark ettim. <clears throat> Şok olduk tabii fark edince. Böyle bir şeyin olması nasıl mümkün olabilir diye. Gerekli yerlere zaten şikayet edeceğiz.
At. Ne adı şu oranın adı?
Nasıl korktun?
Ekmeğin içinden jilet çıkıyor.
Şu, atma da babana ver gitsin, ekmek almıyor mu babanız?
Alıyor. O aldı koydu.
Belediyeye götürsün göstersin.
Oradan alır o ekmeği.
Ha ben şeyi avrada atalım. Bende var numarası.
Az daha ağzımı kesecekti ağzımın içine atsam.
Neydi avradın adı ki?
Abam iyi ki çocuğumun ağzını kesmedi Ayşe.
Zengin yiyecek diyordu ya.
Arkadaşlar ekmeğin içinden koskoca bir jilet çıktı. Sabah ailemizle beraber kahvaltı yaparken babamın inanır kardeşler ekmek fırınından almış olduğu ekmeğin içerisinden böyle bir jilet çıktı. Büyük bir jilet ve ekmeğin yarısından çoğunu da yemiş bulunduk. En sonunda fark ettim ben. Tam ağzıma atmak üzereyken fark ettim. Ve annem, babam, 7 yaşındaki yeğenim de vardı bu kahvaltı masasında. Onlardan birine de denk gelebilirdi. Ve onlar fark etmeyebilirdi bu ekmeği. Ekmeğin içindeki jileti. Allah'a şükür ben fark ettim. <coughs> Gerekli yerlere zaten şikayette bulunacağım.